Evet, Her An Gezi dostları, Türkiye'nin güzelliklerini beraber keşfetmeye devam ediyoruz. Kırklareli'ndeyiz. Yani Türkiye'nin batıdaki serhat illerinden bir tanesi olan Kırklareli'ndeyiz. Şimdi sizi Kırklar Tepesi'ne getirdim. Buradaki çekimlerimizi Kırklareli'deki ilk buradan yapmak istiyorum. Çünkü burası 40 tane akıncının Kırklareli'yi fethederken şehit düştükleri yer. Ve o nedenle de Kırklareli ismi zaten bu şehitlerden adını almış. Öncelikle sizi burayı bir gezdirmek istiyorum. Belki de hiç bilmediğiniz, görmediğiniz, belki de ilk defa duyacağınız bilgiler içerdiği için izlemenizi tavsiye ediyorum. Aslında burası Kırklareli'nin hakim bir noktası ve şu anda bu şehitlerin abidesinin de görüldüğü yerde daha önce Kırklar Baba Dergahı varmış. 40 tane şehidimizin anısına 40 sütunla yapılan, her tarafı mermer kaplı, ortada bir abidesi olan bir şehitlik burası. Ve 1363 yılında Osmanlı'nın yükseliş dönemindeki 1. Murat yani Hüdavendigar zamanında burası Demirtaş Paşa komutasındaki Akıncı birliklerinin Bizanslarla Kırklareli'yi fethi sırasında çarpışmalarda 40 tane akıncımız şehit olmuş ve bu akıncılarımız da işte onların anısına mezarları bulunmuşlar. Daha önceki buradaki dergahta yatıyormuşlar zaten, Kırklar Baba dergahında. Onun üzerine burası daha güzel bir modern yapılmış. 1960 yılından beri buradaki abide devam ediyor. Şimdi beraber abidemizi bir gezelim. Evet, şimdi basamaklardan yukarı çıktık ve abidenin içine girelim. Girmeden önce mermerin kapısındaki, bakın o yazıyı okuyayım size. 40 kimse ki şehit oldu bu yerde, bu nam ile yad olundu bu belde diyerek Bismillah çekerek bu şehitlerimizin abidesinin olduğu yere gelelim. Buradaki 40 adet sütun var. Bu sütunlar, mermer sütunlar, her bir 40 akıncının anısına, onları anlatan bir şekilde kompozisyon yapılmış. Evet, abidenin başına geldiğimiz zaman hemen 40, yukarıda 40 şehitler yazıyor. Üzerinde de Akıncı Müfrezesi kumandanları Saltık Bey, Vahşi Bey, Balaban Bey, Kılıç Aslan Bey, Satılmış Bey, Demirhan Bey, Karacakaya Bey, Sungur Bey, Kayahan Bey, Durmuş Bey, Akçağan Bey. Vahşi Bey'i de söylemiştik. Hemen yan tarafta da Akıncı beylerinden sonra Akıncılar Umut, Koğan, Samsa, Oymak, Aydın, Doğan, Uysal.
Sandemir Musa, Alatekin, Kıran Yiğit, Şahver, Arzam, Harzem, Aka Alp, Mirza Alp. Yan tarafta da gene akıncılarımız var. Onları da okuyalım ve ruhlarına da biraz Fatiha okalım. Evet, Haltekin, Muzatu, Akagün, Satılmış, Maksut, Yıldırım, Karaca, Gökçe, Murat, İlhan, Habib, Mirza, Tekçe, Çavuş Demirali, Mehmet. Yani o dönemde Osmanlı akıncılarının da adlarının nasıl olduğunu, nasıl bir gerçek Türk adlarının olduğunu hem müfreze kumandalarının hem de akıncılardan görmüş olduk. Hemen üzerinde de şöyle bir yazı yazılmış, onu da okuyalım. Gök kubbenin altında yatar, alkan içinde ey yolcu, şu topraklar için can veren erler. Hakkın bu veli kulları taş türbeye girmez, gufrana bürünmüş yalnız Fatiha bekler. Evet, biz de şimdi ruhlarına Fatiha okuyalım sizlerin adına. Bu vatana bize vatan yapan hepsinin ruhlarına, bütün şehitlerimizin, gazilerin ruhlarına hediye edelim. Evet, dualarımızı yaptıktan sonra videomuzu sonlandıralım. Kırklareli'nin Kırklar şehitlerinin adını veren Akıncı şehitlerinin bulunduğu tepedeki bu abidede size anlatmaya çalıştım. Kırklareli'ye yolunuz düşerse buraya gelin. Buradaki akıncılarımıza, şehitlerimize birer Fatiha okun ve bizler de onların sayesinde zaten vatanımız vatan oldu. İhmal etmeyelim. Evet, yeni videolarda görüşeceğiz. Farklı videolarda çekeceğiz Kırklareli'nden. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Her an Haber Gezi Kırklareli.